Değerli katılımcılarımız, bir sonraki konuşmacımız İsmail Hakkı Savcı, kendisi Bluepath Robotics'ten geliyor. Alkışlarınızla.
Tekrardan hoş geldiniz. Ee, bugün e, özellikle otomotiv sektörü çıkışlı bir şirket olduğumuz için otomotiv sektöründeki bir değişimden bahsedeceğiz. Ee, gerçekten uzun yıllarda olan ama artık e, daha böyle hot topic haline gelmiş, daha fazla odaklanılmış bir konu olan otonom robotların dönüşümünden, fabrikaları ve intralojistik sektörün dönüşümünden kısaca bahsedeceğim. Ee, öncelikle Bluepath nedir onu kısaca bir bahsedeyim. Ee, Bluepath Robotics e, bir otomotiv şirketinden spin-off olmuş, otonom mobil robot ve akıllı üretim sistemi üzerine yoğunlaşmış bir şirk, e, startup bir şirketimiz. E, normalde İstanbul Teknopark ve Gölcük, e, İstanbul Teknopark'ta Ar Ge ofisimiz ve Gölcük'te de fabrikamız var. Bizler otonom mobil robot geliştirmesi yapan ama özellikle robotik yazılım geliştirmesi yapan bir şirketiz. Hem otonom mobil robotların hem bunların üst akıllı sistemlerinin geliştirmesini yapıyoruz ve bununla bağlantılı olan yine akıllı üretim sistemlerinin yazılımını geliştiriyoruz. Normalde e, ana olarak e, otonom mobil robot, eski ismiyle A G V, A G V'ler biraz da eski teknolojiydi. Biz A M R'ler üzerine yoğunlaşıyoruz. Autonomous Mobile Robot olarak adlandırılan A M R'ler üzerine yoğunlaşıyoruz. Farkı nedir? A M R biraz daha e, otonom araca yakın olan, e, normalde yazılım altyapısının otonom araca daha yakın olduğu, ani yazılım altyapısının kullanıl-, kullanıldığı e, robotlar. Bunu, e, hem bu robotların hem de e, buna, bu robotları destekleyen çevresel ekipmanların, bunların fikstürlerinin, liftlerinin, konveyörlerinin, robot kolla entegrasyonu yapan bir şirketiz. Ve daha kritik kısmı robotik yazılım e, haricinde biz filo yönetim sistemleri, fabrika sistemleriyle entegrasyonunu sağlayan, bunları yönetimini sağlayan yine yazılımları gerçekleştiriyoruz. Böylece uçtan uca bütün komple e, desteği veren e, bir şirketiz. Şu anda kadar bir otomotiv şirketinde iki yüzden fazla ürünümüz var. Türkiye'de ve Amerika'da, Romanya'da yine ürünlerimiz var, e, ihracatlarımız var yani. E, aynı zamanda yine sizin e, projenize özgü olarak da ürün geliştirmeye devam ediyoruz. Yani projenizi baştan ele alıyoruz, buna uygun otonom mobil robot tasarlıyoruz ve sizin sahanızda e, devreye alarak yine sıfırdan yeni bir ürün geliştirmeyi sizinle beraber gerçekleştirmiş oluyoruz. Ee, Burada kısa bir ürün halimizi görüyorsunuz. Şu anda ona yakın ürün var. Resimde yedi tane var ama toplam on tane farklı ürünümüz var. Bunlar nelerdir? Ee, Dikey taşımacı gerçekleştiren otonom forkliftleri yine geliştiriyoruz. Bunlar iki tip olarak geliştiriyoruz. Bu kalın tipleri dört metreye kadar çıkan, ince tipleri e, yatay taşımacılığı gerçekleştiren tipler. Ee, Unit load dediğimiz üstünde konveyör, fikstürler, liftler veya robot kola entegre olan sistemleri yapıyoruz. Ve aynı zamanda towing dediğimiz ekipmanları çekerek götüren, iki tondan on tona kadar ekipman çekerek götüren yine otonom mobil robotların e, komple uçtan uca e, sahayı devralmaya dahil olmak üzere geliştirmesini yapıyoruz.
Bizim için strateji kısmından bir tanesi, bu iş bundan bir üç sene önce e, robotun A'dan B'ye ürün taşımasını ile oluşuyordu. Yani bir robotu devreye alıyordunuz, A'dan B'ye ekipman taşıtıyorsunuz, taşıtıyordunuz. Ama artık biraz daha e, sektör değişti. Şimdi komple bir sistem kurmak işi daha kritik hale geliyor. Bizim güçlü kasımız, biz sadece robotları A'dan B'ye götürmek üzerine tasarlamıyoruz. Komple fabrika içerisinde bir sistem kuruyoruz. Yani na- nasıl bir sistem kuruyoruz? Bunları yöneten filo yazılımlarımız var, E R P, S A P entegrasyonlarımız var. E, malzeme akış emir yazılımlarıyla entegre edebiliyoruz. I O T ve P L C'lerle entegre edebiliyoruz. Böylece komple bir sistem kuruyoruz. Sabah bir e, arkadaşımız şirketini tanıtırken, sanırsam Twin şirketiydi. E, bence çok güzel bir örnek verdi. Yani dedi ki Amerika, Avrupa'nın artık üretim maliyeti Türkiye'den çok az fazlaydı ki Amerika biraz daha yakın. Ee, Çin Türkiye'ye yakındı ama bu gittikçe değişiyor. Yani eskiden batıdan doğuya bir kayma vardı. Şimdi doğudan batıya kayma var. Bunun ana nedenlerini biz şöyle olarak gözlemliyoruz. Yani sürekli Amerika'da da projelerde görüştüğümüz için. Mesela geçen de bir Amerika'da bir stamping e, fabrikasına gittik. Normalde iki yüz elli tane forklift çarpı üç, yani yedi yüz elli tane de e, şey olması lazımdı. E, teknisyen olması lazımdı. Fabrikada beş tane forklift vardı. Diğer neredeyse iki yüzden fazla da A M R vardı. Fabrika tamamen yani üç beş kişinin yönetiminde bütün M P N'ler şehir merkezindeki ofislerdeydi. Yani artık fabrikalar insanlaşmış, insansızlaşmış durumda Amerika'da. İnsanlar ofiste çalışıyor. Operasyon yürütmekle vakit kaybetmiyor. Operasyonun optimizasyonu veya geliştirmesiyle uğraşıyor. Operasyonu sadece bakımcılar çok az sayıda yürütebiliyor. Bunun ana nedeni bütün sistemi kurmuş olmaları. Yani robotları basit bir A'dan B'ye taşıyan bir ürün olarak görmeyip komple bir sistem kurmuş olması sayesinde neredeyse insansız fabrikaya şu an ulaşmış durumdalar. Tabii ilk yatırımdan sonra da maliyetleri çok düştüğü için de bizim gibi ülkelerle rekabet edebilecek duruma geliyorlar. Bu bence şu anda özellikle gelişmiş ülkelerin, yani gelişmekte ülke, gelişmekte olan ülkelere aktardığı e, zor işleri tekrar geri çekmesini sağlayacak bir aset olarak gözüküyor bizim gözümüze ve bu gittikçe yaygınlaşmaya devam ediyor. Bizim bunu sağlayacak e, yazılımlarımız neler yapıyor? Bütün fabrikanın layout'unu koyarak, bütün e, haberleşme sistemleriyle beraber fabrikanın e, taşımacılığını bu sistemler üzerine kurabiliyoruz. Batarya yönetimi dahi hiçbir şeyde insan müdahale etmesine gerek kalmıyor. Alma bırakma sistemlerinde insanların müdahalesine gerek kalmıyor. Ve en önemlisi teknisyenler sahadaki düzenlemeyi kendisi yapabiliyor. Yani ana şirkete bağımlı olmadan, bir A M R üreticisine bağımlı olmadan teknisyenler oradaki ufak işleri kendileri halledebiliyorlar. Bu sayede operasyonel devamlılığı çok hızlı bir şekilde sağlamış oluyorlar.
Yine neyi sağlıyor? Bir kontrol odası, odası oluşturmuş oluyoruz. Kontrol odasında bütün robotların performansını gösteren kartları oluyor ve e, yine robotların e, bütün teknik speklerini içeren e, dataları oluşmuş oluyor. Böylece kontrol merkezinden fabrikanın bir nevi taşıma M R'ını çekmiş oluyorlar. Yani fabrika içerisindeki hangi robot ne kadar çalıştı, nerede aksaklık var, niye fazla robotumuz var, onu nereye kaydırabiliriz? Yine bunu ekran üzerinden karar vermiş oluyorlar. Bu da bu fabrika yönetimini az insanla ve kaliteli yapmayı sağlıyor. Bu da insanın iş gücünü gerçekten kaliteli tarafa yönlendirmiş oluyor. Şimdi buradan biz bu işi neden yapıyoruz? Çünkü gelecek fabrika konsepti ve bu gelecek fabrikayı destekleyen intralojistik çözümler e, konusu artık çok hızlı bir şekilde geliyor. E, bunlar nelerdi? İşte beş G teknoloji ve Endüstri beş sıfır gibi yenilikçi, yenilikçi çözümler içeriyordu. Robotların hepsi beş G connection'ı sağlayabiliyor. E, görüntü aktarımını sağlayabiliyor. Yine bu bakımdan da artık e, latency çok az halde e, data işleyebileceğiniz bir ortam sağlamış oluyorsunuz. Robotlar yapay zeka ve otonom teknoloji kullandığı için artık e, sadece verimli çalışma üzerine odaklanmış oluyor çalışanlar. Operasyonu yürütmekle uğraşmış olmuyor. E, ve tabii ki fabrikanın şu anda yalın üretim, toplam e, verimli bakım, altı sigma yaklaşımı gibi e, konuları desteklemiş, desteklemiş oluyor. Ve bence en önemlisi artık insanları biraz daha fabrika ortamından ofis ortamına çekerek işin, yani teknisyenlerin daha kaliteli işe yönelmesini sağlamış oluyor. Bu benim çok jenerik bir video. Benim çok da sevdiğim bir video çünkü şu anda bizim yaptığımız operasyonun bir, e, bir animasyon olarak gösteriyor. E, şu anda biz aşağı yukarı e, kendi o çalışma otomotiv şirketlerinde e, robotların ekipmanları alması, bırakması, e, konveyör transferleri, liftle başka yere transferleri hepsini otonom halde gerçekleştiriyoruz. Böylece şu anda <clears throat> e, forklift free alanlar oluşturabiliyoruz. Yani belli alanlar var. Artık hiçbir şekilde forklift çalışmıyor. Sadece otonom robotlar e, diğer asetlerle, robot kollarla, konveyörlerle e, çalışarak tamamen alma bırakma dahil bütün işleri komple kendisi otonom olarak gerçekleştirmiş oluyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Burada bizim yine güçlü olduğumuz taraf, e, bunu e, bu sistematiği biliyorsunuzdur. Amerikan Defense Departmanı'nın çıkardığı üretim ve teknolojileri birbirine hizalama sistematiği. Biz bu sistematiğe uygun şekilde normalde fabrikanın layout'unu alıp komple e, çözümden, konseptlerden, laboratuvar testlerinden, test ortamının test ortamından, ölçekli bir e, testlerden e, hem üretim sistemlerinin hazırlığını yapıyoruz, hem tek, ürettiğimiz robotların sistematiğini yapıyoruz ve birbirine match ediyoruz. Bunun önemi nedir? Bir proje geldiğinde bizim yaklaşık iki bin metrekarelik sadece üretim alanını scale ettiğimiz bir şeyimiz var, demo alanımız var. Bu demo alanında önce sizin üretim hattınızı kuruyoruz. Üretim hattının üzerine bu robotları implement ediyoruz ve ölçeklenmeden önce, yani operasyon hale gelmeden önce Bütün e, çalışmaları o şey demo alan içerisinde bitirmiş oluyoruz. Bunun da en büyük avantajı, siz ilk defa kullanacağınız bir sistematiği tamamen normalde literatürde bulunan e, hazırlık seviyesi sistematiğiyle beraber takip edip devreye almış oluyorsunuz. Böylece riski hem siz minimize etmiş oluyorsunuz hem de e, çok önceden, operasyon hale gelmeden önce e, hem cyber security, regülasyonlar, safety e, bakımından e, bütün e, testleri gerçekleştirmiş oluyoruz. Onun için bizim fabrika, bizim bu sektörde en önemli e, gördüğümüz değer mutlaka ölçeklenmiş bir şekilde bir demo alanında e, sizin sistematiğin kurulmuş olması. Biz de bütün altyapımızı buna göre kur, kurmuş durumdayız. Yani örnek olarak bir batarya e, montaj hattı kuracaksak mini bir mont, batarya montaj hattını kendi alanımıza kuruyoruz. Önce orada bütün sistemlerle konuşması, işte S A P ile konuşması, E R P ile konuşması hepsini gerçekleştiriyoruz. Böylece e, kısmen endüstriyel ortamda bir prototipini gerçekleştiriyoruz. Sonra tam operasyon alanına doğru yavaş yavaş kaydırmış oluyoruz. E, bu da bize e, açıkçası hızlı devreye alma, sahada sorunsuz devreye alma ve sahada e, operasyonu kesintiye uğratmama imkanı sağlamış oluyor. Birkaç uygulama göster göstermek istiyorum. Ee, yine burası e, bir otomotiv endüstrisinde, Ford Otosan'da olan e, uygulamalarımızdan bir tanesi. E, yeni Trans'ın üretim e, hatları veya Veyzo'nun üretim hatları buralar. E, hem montaj operasyonlarını burada görebiliyorsunuz. Yani araç montajı için depoya gidiyor, depodan ekipmanları alıyor, üretim hattına getiriyor, ekipmanları otonom olarak bırakıyor ve tekrar üretim hattına geri dönüyor. Bu normalde yirmi dört saat çalışan, haftanın altı günü çalışan bir fabrika. Ve ekipler, bizim ekipler fabrikaya aylardır uğramıyor. Yani fabrika artık kendi kendine dönmüş durumda. Ee, yine yatay taşımacılıkta bir örnekti. Yine farklı diğer bir örnek. Burası kaynak e, hatları. Normalde zorlu bir hat burası. Çünkü burası temiz bir ortam değil. Ee, burada yine ekip e, ekipmanı otonom olarak alıyoruz. Daha sonra robot hücresine götürüyoruz. Çok hassas yanaşmamız gerekiyor. Çünkü robot üzerinden otonom olarak bu ekipmanları alıyor. Ee, ekipmanı aldıktan sonra da montaja geçmiş oluyor. Yine burada depodan ekipman alınması, robot hücreye e, transferi ve tamamen montajına kadar insansız bir şekilde fabrika e, bu ekipmanı kullanarak taşımacını tamamlamış oluyor. Tamamen state of the art dediğimiz teknoloji, yani son teknoloji, e, SLAM dediğimiz e, etrafı tanıyarak yönünü bulan ekipmanlar. Kontrol odasının bir örneğini görüyorsunuz. Teknisyen sadece e, robotların konfigürasyonu yapıyor. Herhangi bir e, şeyde, yani bir, ana şirketten bir destek e, beklemek zorunda kalmıyor. Burası da robot selle haberleştiğimiz kısımlar. Dar alanlar varsa robotu içeride döndürebiliyoruz. Omni yanaşabiliyoruz. Yani yatay olarak yanaşıp ekipmanları teslim edebiliyoruz.
Bu yeni e, devreye aldığımız bir ürün, e, forklift ürünümüz. E, yine paletleri yatay taşımacılıkta kullandığımız bir ürün. Paletleri image görüntü işlemeyle e, tanıyoruz. Böylece paletler on santim e, farklı yerde, iki derece yine farklı açıda olabilir. Tanıdıktan sonra yanaşıp ekipmanı alıyoruz. Yine farklı istasyona bırakıyoruz ve robot bunu götürmüş oluyor. Böylece yine depolardan, yani şeylerden, yani dört metreye kadar olan depolardan ekipmanı otonom alıp yine e, robota teslim ediyoruz. Son çıkacağı yere kadar da robot bunu götürmüş oluyor. Burada kritik kısım e, görüntü işleme kısmı. Çünkü normalde bu işler standart olması lazım palet. Bize standart olmak zorunda değil. Açılı olabilir, çok farklı bir noktada olabilir. E, robot bunu tanıyarak, o, özellikle ortadaki palet detection dediğimiz paletlerin ortasındaki e, yuvarlakları görerek oraya çatalını getirip ekipmanı kaldırabiliyor. Veya bu e, yine bizim için kritik bir konu. Sadece intralojistikte değil, yani ekipmanların e, fabrika içerisinde ve fabrika arasında taşımacılığında değil, üretim hatları yerine de kullanabildiğimiz uygulamalarımız var. Örnek olarak bu bir motor toplama hattı. Avantajı, avantajımız ne? Eskiden burada ya konveyör ya eski tip A G V'ler olurdu. Üretim kapasitesi arttığında mecburen yeni yatırıma ihtiyacınız vardı. Bu bizim için çok güzel bir örnek. Eskişehir Motorhane'de önce otuz tane robotla başladık. Devreye aldık. Bütün e, motor taşıma bunun üzerinde yapılıyor. Ama bu sene kapasite, kapasite artışı oldu. Sadece biz on tane robot koyduk. Sonra fabrikanın layout'u değişti. Fabrikanın layout'u yaklaşık yüz elli metre uzadı. Biz sadece hafta sonu gittik ve layout uzattık. Ee, yine bir kapasite artışı ihtiyacı var. beş tane daha eklenti yapıyoruz. Böylece montaj hattı esnek üretimle e, sürekli desteklenmiş oluyor. Konveyör yaptığınızda sıfırdan iki veya üç tane yatırım yapmanız gerekiyordu. Ee, burada ise artık yatırıma ihtiyacınız yok. Bunun bir sonraki aşaması ise robotun artık e, kapalı bir döngü yapması değil, e, direkt e, robotun teslim edileceği depoya kadar götürmesi. Böylece aradaki işlemi de e, elimine edeceğiz. E, bu da bize e, yine verimlilik kazandırmış olacak. Özellikle butik üretimlerde, yani az sayıdaki üretimlerde, çok varyant olan üretimlerde direkt araç montajını da bunun üzerine yapabileceğimiz bir uygulama bu. E, Amerika'daki uygulamamızda direkt aracı, transit gibi bir aracı montajını için e, çalışıyoruz. E, varyant değiştiğinde çok hızlı tepki vereceğimiz veya araçta bir hata olduğunda tekrar bakım yerine götürebileceğimiz bir uygulamamız. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Teşekkürler.